Selam arkadaşlar, bugün ben gözükmüyorum. Evet, videomuz budur. Ben gözükmüyorum. Videomuz. Ben de şöyle ortaya oturayım. <laughs> Ya Mira gözükmüyoruz ya. Dur ben şu sandalyede ben sıkıştım ama.
Böyle otur.
Evet, bak ayaktayım. Şimdi arkadaşlar bugün slime yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler kap. Miray'ın kabı bu. Benim kabım bu.
Tencere.
Boraks. Boraksı gerekirse kullanacağız. Yoksa kullanmayacağız.
Boş.
Bir adet bulaşık deterjanı. Kız çık kalına. Bir adet bulaşık deterjanı. Ben renginin yeşil olmasını pek istemediğim için bir de şampuan bir şey yapmaz. En ama en önemli malzeme küp şeker.
Şeker. Tuz şeker de olabilir.
Ama o zaman ölçüsünü yapamazsınız. O yüzden bunu kullanmak zorunlu. Zorunlu lan.
<laughs> Ama siz kendinizi kullanabilirsiniz ama küp şeker daha mantıklı oluyor.
Arkadaşlar bu arada evet. Slime videosu.
Televizyonu kapatmaya gitti arkadaşlar Alya.
Ha?
Yerine geçeyim şöyle.
Ne yapmaya gittim?
<laughs> Televizyonu kapatmaya gitti.
Yok arkadaşlar, ben bunu bir videoda görmüştüm. O videoyu açıyorum. Şimdi oradan bakacağım. Küp şeker ile slime yapımı.
Oh! <laughs>
Pıs pıs çık çık.
Adam yapıyor bunu.
Ha, ben bu adama güveniyorum. Bu adamın deneyleri gerçek.
Gerçek.
Ve şimdi bu abi biz küp şekeri ve
Aa doğru.
Şimdi <clears throat> 2 TL'ye mal oldu.
Ben bunu gördüm. Ben bunu görmüştüm.
Tamam, 2 TL'ye mal oldu.
Arkadaşlar ben bunu görmüştüm.
Arkadaşlar şu adam biliyorsunuz değil mi? 2 TL'ye mal oldu. Şimdi arkadaşlar önce her ikimize
Küp şeker.
2 tane. Ne kadar büyük olmasını istiyorsan o kadar al aşkım.
Böyle yeterli. Çok bile.
Bir tane daha. Sana da bir tane daha.
Hı.
Alt kalsın. Şimdi eziyoruz.
Ezebiliyor musun?
Sen?
Ezilmiyor. Şey kırılacak.
Ne? Arkadaşlar toz şeker mi kullansak? Ha?
Bence de bak hiç kırılmadı.
Toz şekeri var orada. Ne olur ne olmaz ikisini de masada bulundurdum. Şaka tabii ki. Tesadüfen. İnşallah o toz şekerdir.
Toz şeker kesin. Şeker kesin bu ya.
Şimdi bu nasıl açılacak efendim?
Kesinlikle ya.
He, buradan.
Şurada.
Evet, şeker.
Alya sen de.
Şimdi kaşığımı alıyorum. Bunun içine dolduracağım.
Evet, yeterli olması için görüyoruz öyle. Dökülmüyor da.
Sen bunun içine döksene kaşığın. Masaya dökülürse bir şey olmaz. Temizleriz. Miray biliyor musun? Arkadaşlar çok beğeniyor bizim bu videolarımızı. Neyse direkt bunu dökelim.
Böyle döküldü. <laughs> Ver.
Dur, çok az oldu.
Tamam Alya görünüşüne bakmasın.
Hem benim kabım biraz büyük ya. Al bakalım. Yeterli olmazsa gene yaparız. Bakalım şimdi bundan sonra ne yapmış?
Ve eziyor. Ondan sonra ise
Bizim ezmemize gerek kalmadı bile.
Evet, ver. Ama bu çok az oldu.
Benimki
Seninki de az olmuş.
arkadaşlar şöyle oldu.
Ama biraz daha koyacağız, değil mi? Arkadaşlar bu arada biz şu an bu videoyu deneme amaçlı yapıyoruz. Yani siz olmuyorsa denemeyin diye. Oluyorsa deneyin. Tarifimizi söylüyoruz. Toz şeker veya küp şeker kullanabilirsiniz. Kullanıyoruz. Ondan sonra üstüne seninki biraz daha koy, yeterli. Sonra üstüne kız yeter.
Çok koyma bence.
Karıştırıyoruz. Bu arada benimki biraz şey oldu. Arkadaşlar bunun hiçbir öyle bir açılma yeri yok mu ya? Buldum açılma yerini. Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Ama temiz bir kaşık almam lazım.
Benimki temiz. Arkadaş. Buradan gözükmüyor pek. Dökülmesin diye şey yapıyorum. Çamaşır şeyi kokuyor. Getir, benimki temiz. Ben hiç sürmedim. Bak. Hep temiz bu. Sadece tuz dökerken ezmiştim ama temiz. Bu da tuz yani. O ne kız? Kaşığa bak. Tamam.
Miray biraz büyük olmasını istiyorsan çok koymalısın. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar çok şeker koyun.
Bu kalsın burada.
Evet, onu belki koyarız değil mi?
Yine koyarız.
Ben gözükmüyorum.
Gel.
Ben çık.
Yeterli mi bu kadar şey şu?
Sana yeterli ama bana yeterli değil. Çok dökmeyelim, anamız keser. Allah. Miray. Seninki de öyle oldu değil mi?
Biraz daha mı döksem ben tuz? Olur mu?
Lan bir dakika, ben şurada bakacağım.
Ben biraz daha şunu.
Çok gitti. Miray. Çok az mı kaldı? Annem fark eder mi?
Fark eder.
Ama ikimize de yaptık sonuçta. Anne, slime'da şeker kullanmak için ikimize de olduğu için bu kadar şeker gitti. Çünkü Miray. Neden olmuyor biliyor musun? Bu tuzmuş.
<laughs> Ya biz sabahtan beri tuz mu dolduruyoruz?
<laughs> Arkadaşlar o yüzden olmuyormuş. Ben de diyorum neden olmuyor? Bak oluyor sanki.
Benimki olmuyor. Ay seninki de olmadı. Çok katı oldu.
O zaman arkadaşlar biz şekerle denemek için şunları bir boşaltalım. <laughs>
Tüm şeker şey oldu.
Ne? Ay tuz. Niye? Anneme soralım şimdi, şeker nerede? Anne o zaman şeker nerede? Anne ne diyor? Arkadaşlar küçük aksilikler başımıza geliyor. Her zamanki gibi. Abi.
Miroş yemiyor musun aşkım?
Yok, yemeyeceğim öyle.
Tamam.
Ben de kaçtım. Ben de diyorum ki o kızın niye O kadar temiz. Ama biraz fazla koy çünkü ikimiz. Yani sonuçta.
Alyacığım, şeker eğer bir yere dökülürse her yer böcek karınca olur.
Ok.
Bilginize.
Bilgilerinizi arz ederim.
Dikkat edin.
Arkadaşlar şeker aldık geliyoruz. Lap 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 lap. Bizim şeylere bakın. Lap lap. Arkadaşlar şimdi şeker kaşığımı alıyorum. Mükemmel şeker kaşığımı.
Ben doldururum kendime kızım, tamam mı?
Bir.
Benim elim var.
Tamam.
Tamam.
What? Crazy şakala gitarda. Sen de kendi kaşığınla doldur yani. İlla bunu doldurmak zorunda değilsin ki.
Şey değil. Çok geliyor bunlar ya.
Bir şey olmaz. Zaten çok olması lazım.
Ay! Yapışı çok şey yapış.
Zaten anne bunu bize verdi.
Bunu doldurmayayım ya. Boş ver, boş ver. Çok gelirse şey olur. Annem belki içine döker. Yapış biraz bu. Şey kalmış sabun. Çok gelirse annem içine döker geri. Ver. Kız çok doldurdun. Hı.
Arkadaşlar benimki şu şekilde oldu. Miroşko bunu yaparken ben de şunu...
Eridi. Sudan.
Arkadaşlar bu erimeden ben hemen koyuyorum. Kurusu bakalım. İçine dışını çıkar. Peki gelmemesi. <laughs> Gelmediğin için.
Yeterli mi?
Hı. Gelmediğin için sana ceza veriyorum.
Tamamdır. Sana ceza veriyorum. E tabii ben şöyle yapayım.
Ah. Baksana eridi sudan. Miray şunu tutsana.
Şunu şey yapayım.
Ben böyle karıştıramıyorum. Slime'ım donacak. Miray slime'ım gitti. Dondu gitti.
Ay ya dur. Hepsini döktüğün için bak tutamadım. Şunu da doldur.
Arkadaşlar biraz karıştıracağız Miray. O da bayağı karıştırmıştı. Olmazsa boraks değil mi? Heh, biz bu.
Boraks yardım. Boraks yardımımıza koşar.
Hı hı. Sen ne koy?
Benim mi?
Çok gitti değil mi? Miray o sana biraz çok gelmiş. O yüzden biraz bundan şeker. Tamam. Ben de şeker ilave ettim. Bu arada senin rengin şu an belli değil. Mor ya, koyu renk ya. Ama benimki böyle belli. Arkadaşlar galiba Boraks yardımımıza koşacak değil mi? Ha? Arkadaşlar Boraks yardımımıza koşuyor. 2, 3, 4. Gene olmazsa ben sizi... Arkadaşlar eğer gene olmazsa benim kendi taktiğim var. Onu yaparız değil mi? Ve biraz bu slime'lara tuz da iyi geliyor. Şöyle.
Tamam tamam.
Tuz da biraz katılaştırıyor çünkü bunu. Boraks bana az geldi. Çünkü kaşık az veriyor. Benim kaşığım ağırlaşıyor. Senin? Arkadaşlar acaba bizim şu mu bozdu ha?
Düştü.
Miray bu olmayacak. Bence benim kendi taktiğimi deneyelim. Arkadaşlar deneyimiz fail. Miray.
Anne benimki oluyor.
Nasıl oluyor? Bir karıştırabilir miyim? Ben anlıyorum.
Bu olmuyor. Miray sen de dök. Benim kendi taktiğimi yapıyoruz. Ayaklarımı biz bir yıkayıp gelelim. Koş Miray. Olmuyor, olmuyor. Miray şimdi benimle gel. Kendi tarifimiz için. Hangi renk istiyorsan slime'ın o renkte seç. Bir kere o pembe var. Çünkü karışık karışık renkler olacak. Ben şimdi bu banyoda hangi renk şampuan istiyorsan o renk şampuanı senin slime'ına katacağız. Ekliyorum Miray şunu. Bu arada annenin izni yok deme, ben senden önce izin aldım. İstediğimizi yapın, bana ne dedi. Because I've gone. Binga. Koy şimdi sen onu buraya, okursun. Sen bir şampuan seç bak. Şuralara bak. Sonra banyonun içine bakacağım. Hangi renk istiyorsun? Mesela şuradan yukarıda istediğin var mı? Var mı? O zaman gel şuraya bakalım. Bak mesela bu da olur. Mor. İster misin? Tamam, o zaman bunu istediklerin olanına koyalım. Gel bak. Şuraya da bak. Şunu ister misin? Zaten pembe var da bak şu renk olabilir. Koyalım mı? Tamam, ben onu alayım. Ben hep yapıyorum. Burada başka renk varsa onu da alacağım. İnşallah ölmem. Miray alır mısın? Miray.
Ha.
Gel. Tut. Tut.
Tamam, tuvalette mi? Çağırayım mı? Tamam. Söylemişler zaten.
Ne oldu? Anne ne oldu ki?
Gel.
İlaçtan.
İlaçtan mı? Annem mi çağırıyor anne? Gideceğim mi?
Hı.
Eve mi?
Evet.
Kız hemen niye gidiyorsun?
Ağrıyor ne?
Seninki nerede?
Şeyde.
Koydum seninkine. En çok hangi renkten istiyorsun?
Yapma ya, boş ver. Hı.
Anne eve mi? Değişik bir renk oldu. Ama çok tatlı.
Alya.
Heh.
Sırayla mesaj açmadım.
Evet. Bak rengi şöyle oldu.
Hmm.
Güzel mi? Dur ben bir şu Yusra şuna bakalım.